Yani çok çalışamadım ama elimden geldiğince çalıştım. Umarım emeklerimin karşılığını alabilirim.
Nereye hedefliyorsun, ne hedefliyorsun?
Hukuk istiyorum. Umarım alabilirim karşılığını.
Heyecanlı mısın?
Her an mücadele ediyor.
Abi hem büyüttüm bu kadar hem de şimdi yine
Bekle bize getireyim mi?
Hayır. Çok kötü ifşalanıyorum.
Arkadaşlar 10 dakika kaldı. Sınava girecek olan varsa biraz acele etsin. Saat 10'da kapı kapanacak. 10 dakika sonra.
Sonunda küpe çıkarmayı başardın.
Birinci kattan yukarısı arkadaşlar. Nasıl zemin? Son 5 dakika. Ondan sonra alım yok.
Nokta şeklinde.
Nokta şeklinde olması lazım. Hızlıca çıkartmaya çalış, vakit kaybetme. Bunları çıkart.
Ben burun olunca bakalım.
Nasıl çıkaracağım? Ufak olunca sorun olmuyor dediler.
Basit piercing yazıyor ya.
Çıkarmayı başardın. Çıkarmayı başardın.
Gel alırsınız değil mi? Gel hocam. Hoca kim? Su almadınız mı? Niye su almadınız siz? Ablam süren bitti süre. 10'da kapanıyor.
Yani tabii ki avukat, hukuk oldu mu avukat düşünüyor ama bir üst düzeyde yükselteceğini söylüyor biri. Diğeri aslında başka bir şey düşünüyor da ama şu anda hukuk diyor. Artık bakalım kısmet. Yani bu hazırlanmada büyük bir ihtimalle sonuç öyle olmaz.
Peki nerede hazırlandılar? Nasıldı ortam? Çadırda mı hazırlandılar?
Çadırda, ev ortamı yani. Kalabalık, 37 kişiydik bir çadırda.
Hı hı.
Öyle bir şekilde hazırlandılar. Yani pek hazırlanmadılar diyelim son 4 ay, onu diyebilirim.
Yani onları da etkiledi bu deprem.
Yani çok korkuyla, yani eve geçiremedik. Her sallandığında yanımıza koşuyorlardı.
Oğlum sınava giriyor.
Nasıl hazırlanabildiler mi? Ne derece?
Vallahi hazırlık çok korku içinde tabii ki. Yani depremden kaynaklı. Yani evde zaten 3,5-4 ay oldu. Dışarıda çadırlarda oturuyorlar. Yani o çadır ortamında nasıl çalışılırsa tabii ki öğretmenlerin gayretiyle, korku içinde. Yani tabii ki çalışma denmez ama ellerinden geldiği kadar çırpındılar, çalıştılar.